Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Sebze yetiştirdiğim alanın hemen güney cephesinde bir yabani dut ağacı vardı. O dut ağacına eğik dut, İtalyan dudu aşıladım. Büyüdü, gelişti. Şimdi tam saksılık, görsel bir şölen haline gelecek ebata ulaştı. Şimdi o bitkide önce bir budama yapacağım. Ardından topraktaki o dut ağacı saksıya nasıl alınır onu anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Çünkü o alanda benim bir yükseltilmiş sebze yatağı projem var. O alanı işgal etmemesi için o dudu oradan söküp saksıya almam icap ediyor. Şimdi önce bir budama, ardından bu dut saksıya nasıl alınır işlemlere başlayalım. Eğik dudum burada. Ana ağaç yabani, kendiliğinden çıkmış bir dut ağacıydı. Bu alanı yükseltilmiş sebze yatağıyla donatacağım. Karşıda bir tane öncülünü yaptım. O ölçekte toplamda dokuz tane olacak. Şimdi önce budamaya geçiyoruz. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. Şuradan iki dal yapmış. Çok güzel. Şuradan tekrar iki dal yapmış ama çok uzun. Onun için ben şöyle kesiyorum. Çok fazla uzun olmasına gerek yok. Zaten çok güzel dallanmaya müsait. Birer ikişer göz bırakıp kesiyorum arkadaşlar. Bakın şu çok iştahlı büyümemiş. Onun için bunu tam dipten alıyorum. Şunu hemen üstten alıyorum. Bakın bu tamamen alta gitmiş. Onu tamamen alıyorum. Bu arada kalmış. Onu da tamamen alıyorum. Bu arkaya doğru gidiyor. Onu da tamamen alıyorum. Bakın bu kestiğim noktaların her birinden yeni sürgünler zaten çıkacak. Şu bıraktığım noktalardan da yeni sürgünler çıkacak. Onun için ağacımızı derin bir budamaya tabi tutabiliriz. Şimdi bakıyorum. Şurada bu şekilde dalımızın bu kısmını rahatlattık. Şöyle alta giden bir yer var. Alttan gelen var bir tane. Evet, bu tarafı sadeleştirdik. Ve bu şekilde ağacın tamamını budayacağım ve ardından saksıya alacağım.
Ve budama işlemini tamamladık. Şimdi ağacımızı güzel bir şekilde saksıya sığacak şekilde topraktan söküyoruz. Şimdi bu ağacı bu saksıya alacağım. Onun için önce şöyle bir zemin düzlemesi yapıyorum. Bakın kökler görünmeye başladı. Şimdi saksımın tam merkezinden hesaplayıp bir karış sağdan bir karış soldan bir daire çizerek kök hacmini belirleyeceğim. Yani şöyle şurası ve şurası. Bu dairenin içindeki köklere zarar vermemeye çalışacağım. Böylece bitkimizin yaşama ihtimali artacak. Şimdi bunun dışındaki yerleri kazıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ağacımızın saksı hacmindeki çevresini açtık. Şimdi küreğimizi alta doğru sokuştura sokuştura o kalın kökleri keseceğiz, çıkartmaya çalışacağız. Ağacımızı sağa sola yatırıyoruz. Haliyle toprak biraz dağılacak. Mümkün olduğunca az dağıtmaya çalışacağız. Tamamen toprağa dağılsa dahi çok sorun olmaz. Dut bitkimiz yaşamaya devam eder inşallah. Şimdi şurada tutan kök var. Onu da kesiyorum.
Hakim bir şekilde aşağıya inen kazık kök kesilmedi. Zaten saksıya sığmayacağı için şuradan testereyle kesiyorum. Ve bu şekilde saksıyla buluşturacağım. İnşallah tutacak arkadaşlar. Çünkü şuradaki kılcal kök sayısı gayet yeterli. Ama şu kalın ve uzun kökleri biraz kısaltmak istiyorum. Diğerleri saksıda sağa sola yatarak şeklini alır. İnşallah ağacımızı yaşatacağız. Şimdi hemen saksımızı aldık. Hiç vakit kaybetmeden alta benim özel karışımım olan perlitli, vermikülitli, torflu, kokopitli bir karışımı dolduruyorum. Ve onun üzerine de bitkimi yerleştireceğim. Şimdi şu şekilde şu dışarıya uzanan köklerin uçlarını keseceğim. Zaten kılcal kısmını kaybetti. Onun için kısaltmamızda bir sorun olmaz. Bizim ağacımızı yaşatacak olan asıl kökler şunlar arkadaşlar. Şu kılcallar. O kılcallara zarar vermediğiniz sürece ağacınız inşallah yaşayacaktır. Bir miktar daha toprak. Sonra kendi toprağından arkadaşlar. Özellikle üstten çıkan toprak. Şöyle üstten çıkan toprağı da yaklaştırıyorum. Çünkü üstten çıkan toprak canlılık bakımından daha aktif. Bitkimizin hayatta kalma ihtimalini artıracaktır. Bu şekilde dikme işlemini tamamlayacağız. Ve işlem tamamlandı arkadaşlar. Can suyunu vererek saksılama işlemini bitiriyoruz. Evet arkadaşlar, dut ağacımızı olduğu yerden söktük. Ve inşallah yaşamaya devam edecek. Bahçemde şöyle boş bir alanda kendini göstereceği bir yere koyacağım inşallah. Ve sarkık dut olduğu için aşağı doğru söğüt gibi dallarını sarkıtacak ve gerçekten çok şık görünecek. Şimdi can suyunu veriyorum. Can suyumuz humik asitli can suyu arkadaşlar. Humik asit kök gelişimini, kökteki yaraların onarılmasını teşvik edecek.
Ve inşallah ağacımız ilkbaharda güzelce uyanıp büyüyüp gelişecek. Can suyu verme işlemini de tamamladık ve ağacımızı saksıyla buluşturduk. Burada dikkat etmemiz gereken bir husus daha var. Ağacımızın tam merkezde ve dik durması önemli. Şık görünmesi açısından gerçekten çok güzel oldu arkadaşlar. Bahçede geniş bir alanda böyle yükseltilmiş bir sehpa üzerinde çok şık görünecek. Ve böylece bir paylaşımın daha sonuna geldik. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Herkese çalışmalarında kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Başka bir paylaşımda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.